Biz de RİSALE-İ NUR kitaplarını okuyoruz. RİSALE-İ NUR.
Evet.
RİSALE-İ NUR, Bediüzzaman Said Nursi.
RİSALE-İ Nur'un zamanı geçti.
Evet.
Anlayan yok.
Hı hı.
Ben İstanbul'daydım da beni çağırdılar. Toplantıları var bu çocukların. Gideyim bakayım dedim. Gittik bir efendim kürsü olan yerlere bize de bir iskemle koymuşlar, oturduk.
Kapat.
Bir kimse farklı bir şey okudu. Kitaplarından, Efendi Hazretlerinin. Sonra baktım o ağır bir kitap. Yani ilim yüklü kitap.
Evet.
Evet, bizim gençlerin anlayacağı gibi değil. Sonra çıktı bir efendi, sıtra pantol, efendim ceket. Dediler ki o hoca efendi 40. derler buna. 40. Ali Efendi mi o?
Mehmet 40. Efendi, Erzurumlu.
Mehmet Efendi çıktı.
Mehmet.
Onlara anlatsın diye. Baktım ki Mehmet Efendi'nin anlattığını da anlayacak adam yok orada. Kaldık orada nerede dedi.
Evet.
Yani Efendi Hazretleri'nin kitapları derin kitaplardır oğlum.
Evet.
RİSALE-İ NUR dediğinde olay mesele değil.
Evet.
Onun için her önüne gelen adam onu okuyamaz. Okursa ötekine uyur. Çünkü anlamayan ne yapacak? Uyuyacak.
Evet.
Onun için bizim yanımızda yani siz Mehmet mi?
Nail.
Nail.
Evet efendim.
Nail Efendi bizim yanımızda. Şimdi ahali okunacak efendim Aşık, Envar-ı Aşıkı,
Evet efendim.
Kara Davut, Müzekkin Nüfus, efendim Ahmediye, Muhammediye, 7 kitap vardır ki bunlar milleti açar.
Elhamdülillah.
Onlar sesi anlamazlar. Anlamadıkları orada bir yere yaramaz. Bir yere yaramaz.
Evet.
Muhammediye'yi söylemiyorum çünkü hoca kitabıdır. İçinden çıkamazlar. Onu okuyabilen siz de okursunuz, siz de anlatabilirsiniz.
Evet efendim. İnşallah.
Millet böyle dinler. Şimdi Efendi Hazretleri'nin kitaplarını dediğim gibi anlayacak adam yok. Onlar ne yapacak? Kardeşim gözünü aç. Gözün açık mı? Kapalı. Gözünü kapatma. Gözünü aç diyor.
Evet.
O gözünü kapa. Maşallah bir kütüphanelik efendim kitabı var.
Derya.
Said Nursi Hazretleri kuvvetli alim. Efendim, ve tarikat ehli. Tarikatsız ilim olmaz. Ya şimdi bu valideniz,
Zevcem.
bu onun validesi.
Evet.
Şimdi Fatma mı?
Remziye.
Remziye.
Remziye Hanım.
Efendim.
Şimdi eti parçalan, soğanını koy, domatesini koysun. Üzerine efendim neyse patates mi koysunuz, fasulye neyse koysun. Altında ateş olmadan pişer mi? Tarikatsız ilim de öyledir. Her şeyini koy, ellesi eksik şey yok. Ateş yok altında. Yani tarikatsız ilim, ilim değil. Bunların musallat olduğu da tarikattır.
Evet.
Müslümanlık görmez. Kendileri batacak, İslam batmaz.
İnşallah.
Allah sizden razı olsun. Mevlüdeyle Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Allah. Allahu Hak. Allahu Allah. Allahu Hak. Allahu Allah. Allahu Hak. Hasbunallah. La havle ve la kuvvete.
Ey Rabbimiz, ahdimiz sana kulluktur. Verdiğimiz söz sana kulluktur. Bunu yapmak için bize kuvvet yükle ya Rabbi. Yükle ya Rabbi. Bu fakir kullar hepsi benzini bitmiş araba gibi kaldılar. Emir sende ya Rabbi, bize kuvvet yükle. Ki sana kulluk yolunda devam edelim. Fatiha. Allah'ın seni. Gayrı mağlubi aleyhim. Siz bugün gidiyor musunuz?
İnşallah gideceğiz.
Malatya'ya.
Lefkoşa'ya gideceğiz. Bir gece orada
Bunlar
Bunu yaz.
konaklayıp yarın inşallah döneceğiz.
Malatya.
Evet efendim, Malatya.
Malatya'da salihin vardı çok. Salih kullar.
Sadık Kolları.
Yok yok.
Salih kullar.
Salih Kullar elhamdülillah. Evet.
Salihin kimseler vardı.
Salihin, evet efendim. Evet.
Çünkü sahabenin İstanbul fethine giderken geçtikleri yerlerdir. Diyarbakır gibi, efendim, Malatya gibi, Urfa gibi, Mardin gibi.
Evet efendim. Elhamdülillah. Maşallah.
Oralardan böyle dönüp yukarıdan Deniz arasından İstanbul'a geldiler.
Evet, Beydağı var Malatya'da.
Efendim, var.
Beydağı. Evet, Beydağı var. Evet efendim.
O yüzden sizin yerleriniz bereketlidir.
Battal Gazi'nin memleketi efendim. Seyyid Battal Gazi'nin memleketi Malatya.
Anladı. Allah sırrını takdir etsin. Fatiha hepsine mübarek verin.
Evet. İnşallah.
Ne kadar ömrümüz var Allah bilir. Lakin biz Cenab-ı Mevla'nın gösterdiği yolu takip edelim. Başka yol bizim için etmez. Etmez. Bu İslam ansiklopedisi burada laiklik meselesine bana gösterdiler de okudum orayı.
Evet efendim.
Bu laiklik Avrupa'daki bütün Yahudileri İslam'ı bozmak için, Hristiyanlar zaten bozdular, İslam'ı da bozmak için uydurdukları zibildir. Ve maalesef bizim başımızda bizi idare eden kimseler hem Müslüman diyor, buraya ama hem Müslüman bir gavur olur mu adam?
Laiklik ne demek? Gavurluk demek. Düpedüz söylemiyorlar manasını. Laiklik kafirliktir. Sorsa manasını bilmez. Kelimenin aslını bilmez. Bütün laikliği Avrupa'da işleyen Yahudiler ta ki Osmanlı'nın içine kadar soktular ve 10 sene Devlet Aliye'yi batırdılar. Şimdi kaldınız siz Kürtler, Türkler ve Kürt, Türk yok.
Evet.
700 sene imparatorluğu Osmanlı'ya ayakta tutan efendim şartlar Kürt deme. Sasanisiniz aslınız. Sasani tarihinizi bilir misiniz?
Sasani Devlet.
Bilir misiniz tarihinizi? Yok.
Evet efendim.
Sasanilerden Selçukiler.
Hı hı.
Sasanilerden Eyyubiler. Bir zat Kırmanşah o.
Hı hı.
Eyyubi sarayları yani. Bütün Avrupa'yı bir kılıcıyla durduran adam. Size hakaret ediyorlar bu alçaklar, bu laikler.
Evet.
Siz İslam'ın sancağını kaldıran milletsiniz. Bunu söyleyen yok. Boyu boyuna üzerine ateş yağdırdılar.
Evet.
Üzerlerine ateş yağsın.
İnşallah.
Fatiha. Bu sözleri bir yerde duyamazsın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah hayırlı uzun ömür versin size, ihsan etsin.
Ama ne yapalım, ne yapalım.
Amin.
Ama bakın sahibi geliyor.
İnşallah.
Mehdi Aleyhisselam geliyor. Siz birinci asker olacaksınız önünde. İstanbul fetholunacak.